Hafriyat, toplu yaşam alanlarında belli kurallar vardır. Ortak yaşam alanlarında bulunan kurallara herkesin uyması gerekiyor ki bir takım yaptırımlarla karşılaşmamak ve olumsuz sonuçları yaşamamak için. Molozların direkt çevreye bırakılması 5236 sayılı kanuna göre ağır para cezası ile çarptırılan bir suçtur. Harfiyat moloz atımı belediyenin belirlediği konumlara dökülür ve belediyenin kontrolünde yapılır. Ev, iş yeri, binalarda yapılan tadilat sonucunda, kanal açma, kuyu açma ve bina yıkımında istenmeyen dev ve toprak, taş, işe yaramayan inşaat malzemeleri, inşaat atıkları veya bunların karışımından moloz oluşur. Harfiyat moloz atımı hizmetinde molozların yüklenmesi, molozların nakliyesi ve molozların belediyelerin belirlediği konumlara dökülmesi yer alır. Yaşadığımız, tüm canlılarla paylaştığımız ve bir sonraki nesile daha güzel bir yaşam alanı bırakmak zorunda olduğumuz bir dünyadayız. Çevreye ve insanlara zarar vermek kimsenin hakkı değildir. Temiz bir doğa için ve çevre görüntü kirliliğini önlemek için molozların direkt olarak çevreye bırakmaktan uzak hafriyat moloz atım hizmeti alınmalıdır. Harfiyat hizmetine başlamadan önce gerekli işlemlerin yapılması gerekiyor ve ilgili kurumlardan izin alınması gerekiyor. Sigorta ruhsatı, harfiyat döküm izin belgesi gibi belgelerin tamamlanması gerekiyor. Harfiyat işlerine başlamadan önce harfiyat alanı incelenmelidir. Temiz su, pis su, doğalgaz ve telefon gibi hatların bulunuyorsa tespit edilmelidir. Belediyeden ve ilgili kurumlardan izin alınmalı ve bilgi verilmelidir ki verilen bilgiler doğrultusunda hareket edilmelidir. Harfiyat işlemi yapılırken bu hatlara zarar verilmemelidir. Özellikle harfiyat kazı hizmetinde yer alan bahçe düzenlemesi, inşaat temel kazı, kanal açma, kanal kapatma, kuyu açma, kuyu kapatma ve dolgu işlerin yapılacağı zaman, harfiyat kazı hizmetinde yer alan bahçe düzenlemesi, inşaat temel kazı, kanal açma, kanal kapatma, kuyu açma, kuyu kapatma ve dolgu işlerin yer aldığı harfiyat kazı işlemlerinde bazen su çıkar. Bu durumda kazılan temelin içine bir kanal kazılır. Kanala su eğimi verilir. Kanalın içine drenaj borusu yerleştirilir. Kanal temel seviyesine kadar mıcır ile doldurulur. Kanalın sonuna ve temelden uzakta bir kuyu kazılır. Temelde çıkan suyun kuyuda birikmesi sağlanılır. Kuyuda biriken su, su pompaları ile çekilir. Böylece yapının zamanla su almasını önleyerek yapının ömrü uzatılır ve istenmeyen sonuçların oluşması engellenir. Ayrıca biriken su gerekli ölçülerde olduğu zaman şantiye sulamasında kullanılır. Şantiyede kullanılan suda tasarruf ederek inşaat maliyeti azaltılır. Yaşadığımız, diğer canlılarla paylaştığımız ve bir sonraki nesile daha güzel bir yaşam alanı bırakmak zorunda olduğumuz doğa için doğal kaynakları verimli kullanmalıyız ki şantiyede su tasarrufu ile bu sorumluluk yerine getirilebilir. Hafriyat hizmeti hızlı, pratik, çevreye zarar vermeden, çevrede bulunan canlılar için gerekli güvenlik tedbirleri alınarak ve her işlem adımı işinde eğitimli ve tecrübeli çalışanlardan oluşan profesyonel ekip ile profesyonelce gerçekleştirilmelidir. Harfiyat hizmeti sırasında bir işlem yapılırken bir sonraki işlem adımı düşünülmelidir ve yapılan işlem, bir sonraki işlem adımını kolaylaştırmalıdır. Harfiyat hizmetini daha kaliteli ve daha hızlı almak için firma tarafından istenilen bilgilerin doğru ve net olması gerekiyor. Adres, istenilen harfiyat hizmeti gibi bilgiler doğrultusunda uzman ekip ve araç gereçler gönderilir. Her konuda olduğu gibi bu konuda da bilinçli tüketici olmanız daha kaliteli ve daha hızlı hafriyat hizmeti almanızı sağlar. İnşaat projelerinde, tadilat sonrasında, kanal açma, kanal kapatma, kuyu açma, kuyu kapatma, dolgu işi veya bahçe düzenlemesinde oluşan dev moloz yığınlarından hızlı ve pratik bir şekilde kurtulması hem çevre sağlığı ve görüntü kirliliğin önlenmesi hem de çalışma koşulların iyileştirilmesi için gereklidir. Hafriyat hizmetini profesyonelce almak için çalışacağınız firmanın yeterlilik belgelerine, işi gerçekten yapan ekiplere ve araçlara sahip olmalıdır. Kanunen işveren olarak oluşan olumsuz durumlarda etkilenen kişilerle tek muhatap olmamak için müşteri memnuniyetini düşünen, gerekli tedbirleri alan ve profesyonel olarak hizmet veren bir firma ile çalışmalısınız. Ayrıca bu firma işi gerçekten yapabilecek ustalara sahip olmalıdır ki gereksiz sorunlarının çıkmasını önler ve böylece gereksiz sorunlarla uğraşmak yerine enerjinizi işi daha iyi yapmaya harcamanızı sağlar. Aldığınız hafriyat hizmeti ister hafriyat kazı, ister hafriyat moloz atımı olsun veya hafriyat kazı ve hafriyat moloz atımı hizmetleri bir arada olsun, fark etmez.